Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda bu gördüğünüz Ebruli şalın yapımını anlatacağım. Kek ip kullandım. Bir yumak kek ipten çıktı. Renk geçişleri çok güzel. Spagetti yarnın soft cake ipiyle yaptım. Evet. Bu şekilde çok tatlı, hoş bir şal oldu. Bu modeli farklı renklerle de yapabilirsiniz. Evdeki yünleri değerlendirmek için de uygun bir model. Evet. Şimdi yapılışına geçelim.
Arkadaşlar, kullandığım iplik bu iplik böyle kek spagetti yarnın soft cake ipini kullanıyorum. Tığım da 4 numara 2,5 milimetre bir tığ. Şimdi şablon üzerinden göstereyim önce.
Evet, şablonu bu şekilde göstereyim. Ekran çıktısı alabilmeniz için. Şöyle 3 değişik sıra var. Şu şekilde. Bir sıra bu, ikinci sıra bu ve üçüncü sıra bu. Şu kenarlarda bir değişiklik olmuyor bakın. Şu orta kısımda değişiklik oluyor sadece. Sonra tekrar ilk baştaki sıra şeklinde devam ediyor. Evet, bu şemanın faydası olacak. Şimdi başlayalım.
Evet, ben ipliği içten alarak başlıyorum. Dış kısımları koyu renk olacak. Şalın dış kısımları. Siz tam tersi de yapabilirsiniz. Evet, şimdi başlayalım. 6 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Birleştiriyorum. Evet. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Doluyorum. Üçlü trabzan. Bütün trabzanlarımız üçlü trabzan oluyor. 1, 2, 3. Evet. Şimdi iki tane burada direk oldu. Bir zincir çekiyorum arada. Sonra yine aynı yere üçlü trabzan, yanına bir üçlü trabzan daha. Evet. Sonra bir zincir tekrar, 1, 2 tane üçlü trabzan. Sonra bir zincir daha. 1, 2 tane üçlü trabzan. Birinci sıramız bu şekilde tamamlanıyor. Evet, şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi 3 zincir çekiyoruz. 1, 2, 3. Diğer tarafa çeviriyoruz. Şu deliğe 2 tane üçlü trabzan yapacağız. 1, 2, 3 de çektim. Sonra yine aynı yere. Evet, başlarken hep bu şekilde. Bir zincir çekiyoruz. Şu araya 2 tane ikili trabzan, bir zincir, aynı yere gene 2 tane ikili trabzan, bir zincir, buraya yine aynı şekilde ikili trabzan, 2 tane. Evet. Bir zincir, hep bir zincir var aralarda. 2 tane ikili trabzan aynı yere yaptım. Bakın. Bir zincir. Yine bu deliğe de aynı şekilde 1, 2 tane yaptım. Bir zincir, yine aynı yere 2 tane, 1, 2, bir zincir, şu zincirin tepesine 2 tane ikili trabzan. Evet. İkinci sıramızda bu şekilde. Şöyle göstereyim. Evet. Evet, şimdi üçüncü sıraya başlarken yine 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Aynı şu deliğe 1, 2 tane üçlü trabzan yaptım. Bir zincir çekiyorum. Aynı yere 1, 2 tane doldurdum. Bir zincir çekiyoruz. Buraya geçiyoruz bu kez.
Bir zincir, evet. Aynı yere dolduruyorum. Bir zincir. Şu ortaya bu kez 3 tane dolduracağız ortaya. 1, 2 tane. Evet, birinciyi yaptım. Bir zincir çekiyorum. İkinci ikiliyi yaptım. Bir zincir. Üçüncüyü yaptım. Evet. Bir zincir çekiyoruz. Bu yan tarafa geldik. 2 tane yapıyoruz. Bir zincir aynı yere. Evet. Bir zincir çekiyoruz. Evet. Şu zincirin tepesine 1, 2 tane yaptım bakın. Bir zincir çekiyorum. Yine aynı yere 1 ve 2. Evet. Üçüncü sırada bu şekilde tamamlanmış oluyor. Şöyle göstereyim. Bakın her seferinde buradan artarak gidecek. Şu arada 3 yapıyoruz. Evet. Şimdi 3 çeşit sıramızı tamamladık. 1, 2 ve 3. Şimdi diğer 3 sırada yeniden bu model uygulanacak. Sonra bu model ve bu model, o şekilde devam ediyoruz. Yani 3 çeşit sıra var. 1, 2, 3 zincir çekerek dönüyoruz 4. sıramıza. Evet. Evet, şimdi burada yine şu trabzanın zincirine 2 tane üçlü trabzan yapıyoruz. Evet. Bir zincir çekiyoruz. Bu kez buraya 2 tane yapacağız. 1, 2, bir zincir çektim. 1, 2. Evet, 2 tane üçlü trabzanı buraya doldurdum. Evet, buradan yeni bir boy devam edecek bu şekilde. Bir zincir çekiyoruz. Buraya geldik. Yine aynen ikili dolduruyoruz. 1, evet. Burayı da aynen böyle devam edeceğiz. Bir zincir.
Evet, bu deliklere ikişer tane dolduruyoruz bu sırada. Bir zincir. Hep aralarda bir zincir var. Bir zincir. Evet, buraya da aynı şekilde 1, 2, arada bir zincir. Evet. Evet, ortayı da bu şekilde yaptık. Şimdi bir zincir çekiyoruz buraya. Bir zincir, bir zincir. Evet. Buraya geldik. Bir zincir, bir zincir çekiyoruz. Evet. Başladığımız yere iki tane yapıyoruz. Evet. Dördüncü sıramızı da bu şekilde tamamladık. Şöyle göstereyim. Evet, görüntü bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şuralardan hep ikili trabzanlar şöyle yürüyecek. Ortadan artarak gidecek ve kenarlardan da artarak gidecek. Evet. Şimdi 5. sıraya başlayalım. Evet. 1, 2, 3 zincir çekerek dönüyorum. Şimdi burada yine ikili çatal ayrımı yapacağız. 1, 2 tane yaptım. Bir zincir çekiyorum yine aynı yere. 1, 2. Bir zincir çekiyorum. Buraya geldim. 1, 2, bir zincir. Evet, buraya geldim. 1, 2, bir zincir.
Evet, buraya geldik. Orta kısma. 1, 2 doldurdum. Bir zincir. 1, 2. Bir zincir çekiyorum. Şimdi bu ortaya yapıyorum. 1, 2. Bir zincir. 1, 2. Evet, ortadan arttırma yaptık gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim. Evet, bir zincir yine buraya. Bir zincir buraya. Evet, batacağınız yeri zaten burada çok kolay görüyorsunuz arkadaşlar. Şöyle devam ediyor sıralar. Bir zincir. Evet, buraya geldim. Bir zincir. Evet. Bu son kısımda yine aynı şekilde başladığımız gibi iki tane ayrım yapacağız. Evet, birinciyi yaptım. Bir zincir çekiyorum. İkinciyi yapıyorum. 1, 2. Evet. Bu sırada bu şekilde tamamlanmış oluyor. Evet, böyle devam edeceğiz. Şemadan da faydalanabilirsiniz. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu şekilde ilerliyoruz. Evet arkadaşlar, şalı bitirdim ben. Bu şekilde. Renk geçişleri çok güzel. İpi çok beğendim. Böyle. 3 tane de püskül yaptım. Uç kısımlarına, şuraya, şuraya ve Şuraya püskül dikeceğim. Elimde de bu kadar iplik kaldı. Yani ipliğin tamamını kullanmış oluyorum. Evet, bunu diğer kek iplerle de ya da elinizde kalan ipleri değerlendirmek için rengarenk de yapabilirsiniz. Evet, umarım faydalı bir video olmuştur. Diğer projelerde görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.